Yok dursun ben içeceğim bak. Haydi başla.
Söyle arkadaşım, dedi Anadolu Mehmet yanı başındaki Anzak erine. Nereden kopup gelmişsin? Neden çökmüş bu mahzunluk üzerine?
Dünyanın öbür ucundan dedi gencecik Anzak. Öyle yazmışlar mezar taşıma. Doğduğum yerler öylesine uzak. Örtündüğüm topraksa gurbet bana.
Dert edinme arkadaşım, dedi Mehmet. Değil mi ki bizler de birleştiği kaderin? Değil mi ki yurdumuzun koynundasın ilelebet? Sen de artık bizdensin. Sen de bencilliğen bir Mehmet. Çanakkale toprağı, Çanakkale toprağının üstü cennet, altı mezar. Kavga bitmiş mezarlarda, kaynaş, kaynaş olmuş yiten canlar. Ya sen, dedi Mehmet, oyun çağındaki İngiliz erine. Yaşın ne senin kardeş? Böylesine erken buralarda işin ne?
Yaşım sonsuza dek on beş, dedi ufak tefek İngiliz eri. Köyümde askercilik oynar, coştururdum trompetimle bizimkileri. Derken kendimi cephede buldum. Oyun muydu, gerçek miydi anlamadım. Bir sahici kurşunla vuruldum. Sustu boynumdaki trompet. Son verildi böylece oyunda bozma işime. Gelibolu'da bana da bir mezar kazıldı. Mezar taşıma on beşinde trompetçi yazıldı. Öyküm de künyem de bundan ibaret.
Gençlere teşekkür ediyorum. Hocam. İşi de ben kaptım.